Değerli şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bayramın ruhuna uygun olarak katılım sağlayan bütün kişilere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle selamlıyorum.
Yüzbaşı İbrahim Yükaca. Sağ. Kemal Yavuz Kahramanmaraş. Sağ. Jandarma Sarıkaya Ordu. Sağ. Sağ. İbrahim Soykan.
Aydın ilinin huzuru ve güvenliği için bu hizmetlerinizi bayram gününde de devam ediyorsunuz. Ben sizlerin, sizlerle beraber ailelerinizin bayramını kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Evet.
Aa, ben
Efendim? Onların bu mücadelesi sonrası biz bugün özgürce bu ülkede yaşıyoruz. Onlar bizim için kıymetli, değerli. Onları unutmayacağız hiçbir zaman. İyi bayramlar arkadaşlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar diliyorum.